Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu birlikte Binomo'dan ek gelir oluşturmaya çalışıyoruz dostlar. Şu an sol tarafımızda Investor göstergesi ve sağ tarafımızda ise Binomo platformu bulunmakta. Sol tarafımızdan aldığımız sinyalleri sağ tarafa ileterek ufaktan para kazanmaya çalışıyoruz. Bu sinyallerden gelir elde etmeye çalışıyoruz dostlar. Şu an gördüğünüz gibi gelen al sinyaline ben sat yönlü işleme girdim. Ve kapanmasına son 15 saniye var. Bekleyelim. Piyasa dün kapalıydı. Dün pazartesiydi. Yine kapalıydı. OTC'den yeni çıktı piyasa. Normal bölüm bunlar. Fakat gördüğünüz gibi her halükarda biz işlemlerimizi kar ile kapatıyoruz. Şimdi biraz risk düşüreceğiz. Ve diğer pariteleri gezeceğiz. Bu burada açık kalsın. Euro USD bakalım. Evet, internetim evet geldi geri. Euro USD. Biraz sinyal bekleyeceğiz sanırım. Bu arada dostlar, indikatörü denemek isterseniz Telegram grubumuzda denemesi bulunmakta. Gelip deneyebilirsiniz. İsterseniz de aylık, haftalık veya sınırsız şeklinde indikatörü bizden satın alabilirsiniz dostlar. Şimdi sinyalimiz, yani daha doğrusu burada piyasamız geri döndü. Out Kanada'ya geçelim. Out Kanada'da sinyal gözükmez. FJP'ye baktığımız zaman burada bir sinyal olma ihtimali, CHFJP'ye bakalım abi. Daha sinyal yok dostlar. Şu yeşil mumla sat sinyali vermiş ve bu mumla da kapanmış dostlar işlemimiz. Yani artı ile kapanmış. Gördüğünüz gibi dostlar, indikatör boş sinyaller vermiyor. Tamamen dolu sinyaller. Daha geç sinyaller vermekte. Yaklaşık bir 15 dakikada mesela bakın şurada. 56 geçe, 57 geçe 1 saat boyunca sinyal vermemiş fakat bir saat sonraki sinyaller güzel bir şekilde kapanmış. Şimdi burada bir sinyal bekliyoruz biz. Mum yukarı yönlü çıkıyor.
Sinyalimiz geldiği anda değil, mum kapandığı anda işlem alıyoruz ve grafiğimiz her zaman Heikin Ashi'de oluyor. Zaten sinyal geldiğini burada gördükten sonra aynı yerde süre bittiği zaman, mum kapandığı zaman işleme girebilirsiniz arkadaşlar. Zor, zor bir şey değil. Euro JPY olmaz. NZD USD olmaz. AUD NZD. AUD NZD bakalım. 600 TL'lik bir işlem için bu kadar aradım. Umarım değer. Tüh ya. 35 kişi sinyal vermiş. Bunun da sinyalimizi vermiş sanırım. Evet. Ve burada da kapanmış. Can sağlığı olsun dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.